Selamlar millet, ben Umut. Ee, Bugün Hearthstone'a normal game oynamayı planlıyorum Jaina'mla, yeni destemle özellikle. Ama e, bundan önce ufak bir deste değişikliğinden söz edeyim birazcık size. Ee, altı enerjide olan, daha doğrusu altı manada olan Ogre'yi çıkartıp e, yerine bir tane Taunt kartı koymayı düşünüyorum. Bunu birazcık e, analiz edip yaptım aslında. Hemen o koyacağım kartı da göstereyim ben sizlere. Ee, şu Lord of the Arena arkadaşlar. Bundan koymayı düşünüyorum. Ee, bu şekilde desteği onaylıyorum. Artık bu desteği kullanacağım arkadaşlar. Ee, geçelim direkt normal oyunumuza. Bakın desteği seçtim mi? Ha, tamam, seçilmiş zaten. Bir an seçmedim falan zannettim. Aynı zamanda bir tane görev var şu an. Günlük görevlerden bir tanesi. Onu yapmaya çalışıyorum ben de bu arada. Ee, görev şu. Totalde yüz hasar vermemiz gerekiyor şampiyonlara. Yani kart kontrol eden ana hatlara falan filan işte neyse. Rakibimizi buldu. Artık Jaina gelmesin ya.
Jaina versus Anduin.
Evet, Priest Jaina.
The light shall bring victory.
Güzel bir eşleşme olduğunu düşünüyorum.
You asked for it.
Ve ilk ben başlıyorum. Bence iyi bir şey. Ve kartlar da iyi geldi aslında. Şimdi Priest kendini iyileştirebildiği için bu sefer ilk önce saldırmayacağım arkadaşlar. Ya da bildiğinden şaşma derler ya bir nevi aslında. Biraz ofansif oyun sergilemem lazım, e, Priest'a karşı. Aynı zamanda koyduğu kartları da keseceğim tabii ki de. Şu an kart seçmeye çalışıyor herhalde. <laughs> Ateşi yakalım hemen.
What to do? What to do?
Aa, hamle sırası bendeymiş bu arada, pardon. Dalgınlığıma geldi de. <laughs> Hala alışamadım şu hamle sıralarının geçmemesine. Haydi Anduin. İki manalık bir tahmin ettiğim gibi oldu. Ben de aynı şekilde oynayacağım. Bir dahaki turda bunu oyuna süreceğim. Shattered Sun Cleric'i.
One shot, one kill. One shot, one kill.
Oo. Çok agresif bir saldırı oldu bu. Benim bakış açımda. Gnomish Enva- Inventor'u sokacağım oyuna bir sonraki turda. İpleri keselim. Hmm. Kendini iyileştirmeyi tercih etti. Güzel bir düşünce. Aslında şey oyuna sürmeyeceğim.
We must cleanse the Sunwell.
Bir tur beklemek zorunda kalsın şu. Karşıdan herhangi bir silah olmadığı için e, Swamp Ooze bir işe yaramayacak. Yine de onu D P S olarak kullanabilirim diye düşünüyorum.
I must consider.
I must consider. Eleman da yani sürekli... Oo, sen nasıl bir saldırı yapıyorsun bana öyle? Ben dayak yiyorum Priest'in bir tanesinden.
Job's done.
Bir sonraki oyunun bayağı bir ofansif olacak, onu söyleyebilirim de. What to do, what to do. Seni bir polimorf diyeyim. Onu da donduralım. Acaba dondurunca heal basamıyor mu kendine, onu bilmiyorum. Ya da bunu kullanıp kullanamadığını hiç bilmiyorum. Bakalım. Minyonların aktif olamadığını biliyorum ama
What you want?
evet, bir tane klasik taunt kartı.
Bir de kart çekelim. Ha, ben taunt kart çektim iki tane. O bir de şey geldi. Fire Blast geldi. Fireball geldi pardon. Ee, bakalım ne yapacak şu an rakibim. Oh. Biraz tuzlu bir rakip getirdi karşıma.
Hmm.
Hmm, ben de düşünüyorum aynı şekilde ne yapacaksın diye. Patates oldu.
Tazdingo!
Şöyle bir şey yapacağım. Ee, şunun bana vurmasını istemiyorum o yüzden. Taunt kartı domine.
What you want?
Kartımı götürdü.
Is someone injured?
Oy. Yani bir işe yarayacağını falan düşünüyor galiba. Şunu kullanacağım birazdan çünkü. Şunu sahaya sürmenin vakti geldi. En azından D P S olarak kullanayım. Oo, yeti. Kendini iyileştirmem bir şey ifade etmiyor şu an benim için. Ee, kaç yapıyor? üç, altı, dokuz, on iki.
Pass me that arclight spanner!
Keşke onu başta kullansaydım. Neyse.
We must cleanse the Sunwell.
Job's done.
Taunt kartımı arttırayım ki, e, şu eleman saldırdığında birazcık bocalasın. En azından bir canı falan kaldığında kendi karakter yeteneğimle onu yok edip oyunu kazanabilirim. Gerçi şu an oyunu kısmen kazandım gibi. Yani Taunt kartıma saldırmaktan başka bir şansı yok.
I must consider.
Is someone injured?
Tabi elinde herhangi bir polimorf falan yoksa.
Someone call for the doctor.
Yani on iki canını arttıran bir şey ifade etmiyor. Çünkü Taunt kartın olmadığı sürece gösteriş olsun diye sadece şu Taunt kartını da koyacağım sahaya.
The gates are open.
Yetmi de koyayım aynı zamanda. Sadece gösteriş olsun diye, başka bir amacım yok. Eee,
Jaman!
dört böyle.
Push forward.
üç böyle. Bir de bu şekilde damage verdik mi? İlk oyunu, daha doğrusu ilk oyun demeyelim. E, Price'lara karşı olan galibiyetimi devam ettiriyorum arkadaşlar. Ee, kazandım. Jaina'm on üç level oldu. on beşte Golden Arcane Intellect açılıyor sanırsam. Yani doğru hatırlıyorsam eğer ismini. Ee, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoşça kalın.